Alalım mı? Gel gel.
Canlar aslında az olmuş olabilir ha.
Gel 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 gel.
Anıl D B S var.
Tamam tamam tamam.
Tepe geldi. Anıl lan.
Diğeri kanka son bir son bir. Oynama. Ya da oynayın oynayın beraber oynayın.
Yok yok kaldırdım Anıl'ı.
Murat sadece tahrik et.
Tamam.
Tutamazsın.
Tamam sıkıntı yok tamam.
Bandaj. Direkt oyna Mustafa abi. Beraber girin. Ben can
Murat arkanda, Murat arkanda. Anıl balkonda balkonda.
Bitti bitti bitti.
Rushladılar la.
Arabayla aldı çıkardım.
Kanka koru.
Bomba atman lazım Murat. Şeye giriş.
Bir dakika.
Bak.
Abi tuttum beni, gelmiyorlar. Baygınları var.
Anıl iyi mi?
İyiyim iyiyim.
Murat abi dedim ha.
Anıl tuttun onları. Diyeceğim de çekmek
Vallahi oynuyorlar, yapacak bir şey yok. Aa.
Geldim. iki saniye, iki saniye, iki saniye.
İçeride misin sen?
Yo, ben öbür binaya geçeyim. Allah. Hadi oğlum hadi oğlum.
Headshot attım.
Lan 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 vurursunuz dışarıda.
<laughs> Ya canı yok, canı yok, canı yok.
Hele.
Aşağıda. İkisinin de canı yok. Ya çok saçma ya.
Ya Murat.
Kaç kişi?
Kanka senin arkandan geliyorlar diye çıktım yukarı. İkisi aynı anda sıktı.
Anıl sana geliyor biri dışarıda.
Helal.
Oynayın abi. Hadi bakayım. <laughs>
Ona çok vurdum ha.
Sen yan binaya geçtin ya. İkisi arkandan koşturuyor.
Kardeşim hayırdır la? <laughs> İçimdeki canavarı çıkarttırmayın. Üf oğlum lan ne yaptım? Mumya yak ettim, mumya yak ettim, salın. Aldınız mı? Almamışlar.
Yo.
Adamsız. Oğlum adamlar canavardı lan.
Hele bir tane o Karaşahin setli olan var ya, bak o var ya.
Oy. Kanka hepsi çok iyiydi lan. Oy. Teşekkürler arkadaşlar. Çok sağ olun. Vallahi çok iyiydi. Yani abartısız çok iyiydi. Bu çocuklarda A V M var şu an. O çocuk patlattığınız çocuk üç tane drop aldı. Groza almayacağım ya.
Bak yere gidiyor soldan.
Anıl ben mantara geçiyorum. Bunlar kayalıklara
Ben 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 alacağım ben alacağım. Siz bekleyin abi.
yazdım bomba.
Köprü altına aldılar.
Aa suya düştü, gel gel gel.
Yok yok.
O da baygın.
Bomba ne var?
Öndeki kayada bak. Tamam düştü muhtemelen. Düştü, gel oyna.
Oynadım.
Çok iyi.
Hadi bakayım. Elinize sağlık. Oy ne maçtı lan. Hadi bakayım.
Hı.
Çok çok iyi. Elinize sağlık.
Bunlar sabahtan beri adam vuruyor.
Aynen çok kurdu bunlar ya.